Şimdi başlattım. <laughs>
Arkadaşlar video hoş geldiniz. Bugün şöyle bir şeyleri kurmaya çalışacağız. Yoksa
Şişelerimiz
oğlum. Bir tane bana.
arkadaşlar ve
Oradaki şey yapmaya çalışacağız.
dur,
Kuran daha fazla kuran kazanır. Bir başlasın ki. Koruyucu çıkarayım.
koruyucuyu çıkarıyoruz.
Arkadaşlar değil. Bir dakika oldu. 1-0 arkadaşlar. Nasıl arkadaşlar ortaya yapılıyor? Arkadaşlar bir tane ok hakkım var. Çünkü değdi ve düşmedi. Değerse ya da düşmez, değerse düşerse arkadaşlar olmadı.
1-0 kaldı arkadaşlar.
Son hakkım. Son ok hakkım.
<laughs>
Arkadaşlar olmadı. Ve ok hakkım gitti.
Ve bu sıra bu sıraya geldi.
Arkadaşlar sıra Musi'de.
Bu su kim? Bu silecek geç hadi. Sen. <laughs>
Gel gel gel. Gel. Arkadaşlar. Ustamız, kara kusamız.
Kara kusamızı işte görüyorsunuzdur.
Oraya ateş et.
Bakın, heyecanla bakıyoruz.
Al al al.
Olmadı diyoruz. Geçiyoruz.
Tetik çekin gel. Bırak tetiği bırak.
Bu su hazırlıyor.
Tamam. Arkadaşlar.
Olmadı. Galiba bu oyunun şey abim olacak gibi göründü. Şöyle göstereyim. Durun arkadaşlar.
Arkadaşlar ve videoyu kazanan ben oldum. Efendim serinin devamı için abone ve like atmayı unutmayın.
Ve küçük bir
Büyük abone seviyorum. Kamuran Karakuş, Ayşe Karakuş, Aylin Torçun, Nazlı Sönmez. Size çok teşekkür ederim. Arkadaşlar abone olanların adlarını bir daha söyleyeceğim. Ve görüşürüz arkadaşlar.